Oyun Camiası herkese arkadaşlar, ben Mustafa, bugün Goley'in yanımda. Hoş geldiniz, yanımda Emre var. Merhaba Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Emre, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Herkes diyor.
Herkes diyor yani, izleyenlere falan.
Ya.
E şimdi e, takımda biraz değişiklik var bu arada. Bunlar neden gözükmüyor, lanet olsun. Heh, gözüküyor gençler. E, iki seviye oldu. E, dün hani çektiğimiz video, bir önceki Goley videosunu görmüşsünüz zaten. Remzi'nin hesabındaydım. Remzi de benim hesapta ayarlar falan yaptı.
Hepsi.
Paramızı harcadı. Ekipman, full ekipman dizdik gençler bu arada. İki seviye olduk. Modric kaptanımız oldu ve ee, sen beni davet et istersen. Ben de geleyim hızlı.
Tamam, senin adın neydi?
Oyun Camiası.
Ben
O büyük C büyük.
oyun aranıyor. Oyun camiası. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi gençler dört sayfa bir şey var.
Herhalde şu goleydi.
Heh, geldi. Bir dakika, kart yönetimi. Şöyle gördüğünüz gibi hepsine takılı bu arada. Ve biraz geliştirmeler yaptı oyuncularla hakkında, hani defansta falan hepsiyle e, geliştirmeler yaptı Remzi. Onu da söyleyeyim. Evet, davet edebilirsin.
Tamam. Bir dakika.
Bir iki bölüm siz de çekeceğim bu arada. Bana ulaşmak için e, Skype adreslerim falan video hakkında var. Onu söyleyeyim. Bu arada biraz boğazım ağrıyor. Şiş yani. Çok konuşamazsam kusura bakmayın. Hemen takıma bakalım. O ne ya?
Ha, bu mu?
Özel mi o? Ha bu aynen, hani merak ediyorsan ama ben buna geçiyorum.
Hangisi?
O mavili ne ya? O, ne o?
Benim de İbrahimovic.
Hadi go.
Nerede mavili bir şey yok.
Sende şey var. Gibbs diye bir adam var. Gibbs.
Ha, Gibbs. Ha, o da şeyden ya, maliyet yetmiyor.
O normal değil mi?
Maliyet yetmiyor ama normal olarak çok iyi birisi yani.
He.
Normal ama iyi.
Anladım anladım.
Bir de
Ha, zaten defansta oynuyormuş ha.
defansım birazcık iyi ama benim Sanchez'im iyi zaten. Walcott çok hızlı. Senin en hızlı oyuncun kaç? Yani hızlı?
Bilmiyorum. Bu arada yıllı dört ad, ad, ablem o biraz sıkıntı. Çok çok güçleniyor ya takım. Yıllı olunca. Hadi bakalım.
Yok be, o kadar da iyi değil yani.
Ya hızlı koşuyorlar benimkiler.
Ya on beş Arsenal'da mesela süper. Ya benimkisi benim e, Walcott'umun hızı çok şaşırtıcı. Bayağı var yani.
İyi, efsane yok hiç değilse ya. Şu efsaneden çok bıktım artık ben.
Efsane vardı da efsaneyi kadroya koymadım.
Neden öyle bir şey yok?
Haksızlık olmasın diye.
Yok ya, sıkıntı yok. Yani ben efsane of çok ye- <laughs> erken yedik ya. <clears throat> Bakalım kaç tane yiyeceğiz. Kaç leveldim bu arada?
Ha, bir dakika. Ee, ben mi? Ee, on yedi, on yedi. Şu geçilmiyor ki.
Neden?
Bilmiyorum, S C'ye basıyorum basıyorum geçmiyor.
Ben, benden kaynaklı mı değil.
Lag oldu herhalde, bilmiyorum. Ya da E S C başka bir tuşa ayarlanmış da olabilir yani.
Benden kaynaklı olabilir.
Benim e, Walcott'um çok hızlı. Hadi. Hayır, İbrahimovic olamaz.
Al lan onu. Özil. <clears throat>
Hadi. Ay geçmedi. Bir Walcott'a gelse hızını göstereceğim de.
Heh, oh be, Korner. Korner'yi çok seviyorum ya.
Korner bug'ı da var yani. Olabilir.
Ah! Ah oğlum ya. Çok hiç karıştırıyorum yerleri, nerede atacağım bilemiyorum.
Vay.
Öldürdük adamı ya.
Tactics. Ver Walcott'a bassın da yaparı. Hayır.
Dengesi de var ha.
Var evet. Ne oluyor be?
Welbeck. Oh be, korner. Yırttık. <clears throat>
Ne oluyor bu internete ya?
Bu aralar ciddiyetten bizim oyunumuzda da pinkler var.
Ana.
Çok aşırı. yüz pinkten aşağı oynamıyorum mesela ben.
S C'yi kim bastı ya?
Ben basmış olabilirim. <clears throat> Hemen hızlıca şöyle verelim.
Sonra iki ve iki mi atacağız?
Aynen.
Hadi.
Ya of. Yine kendi hata, yine kendi hatam. Her zamankından.
Ya benim E S C herhalde internet kötü diye bas, birazcık internet kötü diye basmıyor ya da hani anlamadım, Goley'in sorunu da olabilir. Çünkü bugün Goley'de sorun var.
Ben şu an her her türlü basıyorum da benden kaynaklı değilseniz.
Bende de değil. Benim E S C'm çalışıyor.
Kaç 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 kaç. Aha.
Süper İbra nasıl atamaz?
iki sıfır bakalım, hiç düşün, hiç böyle yenileceğini düşünmemiştim ya. Hadi iyi oyna. Erik güzel çalım.
Vay. Erik yürü git. <laughs>
Oha.
Ee,
Kendime gelmem lazım. <clears throat> Bak ben yapsam sana gelirdi o ya.
hayır. Mertesacker alır. Rahatım.
Ondan işte o Mertesacker'i gördüm. Yukarı verecek, yukarı verecek, aşağı verecek, yukarı verecek, aşağı verecek.
Ya Sanchez senin yaptığın ayıp ya.
Aha yine tamam. İyi güzel. Bu arada bu adrese pas bayağı iş yapıyor. Onu söyleyeyim. Casillas tik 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 tik.
Ya bu Casillas çok gelişmiş.
Öyle ya.
Ha, kaç yıldır var bu Casillas herhalde.
Sağlamdır. Aynen öyle.
Bilmiyorum da.
Al artık ya, senin defans ciddi güçlüymüş.
Yok abi ya. dört yıldız takım ruhunda bile beş defans veriyor. Çok saçma değil mi?
Ama yine güçlü ya.
Ama ofans yirmi beş veriyor, orası çok iyi. Hadi Welbeck.
Ya.
Oho şut. <clears throat> Zaten onu da yeseydim artık.
Bu enderlerin şutu yüz olsa bile bazen atamıyorlar yani, Messi falan atar.
Yani efsane efsane de her zaman atıyor diye bir şey yok ki. Ama yüzde doksan atıyor.
Zaten benim bir Koscielny'm var, o da olmasa yandım.
Hadi. <sighs> Hadi bakalım ya.
Kimi sakatladın ya? Benden mi sakatlan mısın?
Senden sakatlanmış. Sanırsam.
Offside, offside.
Koşun, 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 koşun. Erik aldı.
Eric Cantona'ya bak, defansı kaç? Ay benim de bu şimdi de şey unutmuş.
Şut attık ama aa.
Ana.
Yedik. <laughs> Ne ne oldu?
Herhalde. Bug oldu herhalde.
Bug mı oldu?
Bug değil aslında. Gol de e, goleyin saçmalığı o. Kaleci topu dışarı gidecekken dokunup içeri alıyor.
Çok saçma. Hayır, bug'sa kendi kaleme atayım direkt.
Bug değil. Bug değil, bug değil. Bug olsa bile atma kendi kalene zaten. İzleyeyim.
Bilmiyorum ben de çok.
Bug değil ya. Baksana kaleci içeri alıyor topu.
Öyle. Bilmiyorum, ben de anlamıyorum ama.
Goleyin saçmalığı. Senin bir suçun yok yani.
Okey. Cross e, Khedira abi alın şu topu.
O kadar trivela taktık. Bir şey yaramıyor. Bir de bu ara bugünkü etkinlik çok iyiydi.
E, evet, uzman mı ne veriyorlarmış bilmiyorum da ben öyle bir.
Yok uzman değil ama bayağı bir şey verdiler. Zaten ben o e, Walcott artı yedi ya.
Hı hı.
O e, bu etkinlik sayesinde yaptım.
Etkinliklerden bahset bakalım ne var? Ben çok okumadım ama.
beş maç yapana bir şey veriyordu. Yok, e, dört maç yap ya bir paket veriyor işte.
Hı hı.
Şimdi ben de unuttum. Ama yaptım etkinlik.
Güzel bir paket mi yani?
Evet bayağı e, ilk maça gelişmiş Messi veriyorlardı. İkinci maç gelişmiş Ronaldo. Üçüncü efsane Zidane. Dördüncü dördüncü de Süper Ronaldo paketi veriyorlardı.
Efsane Zidane.
Beşincide de e, Süper Messi veriyorlardı ama goley de hata olduğu için vermedi. Hadi ya Debuş
Of, o ne nasıl çalım lan?
ya Craft dön yok. Craft dönüşü.
Cruyff dönüşü aynen. Eyvah, vurmasın vurmasın.
Orada Alexis Sanchez olsaydı ama alamazdı. Ver Alexis'e.
<clears throat> Ben herhalde bu sene atağa kalkacağım.
Oo.
Hadi bakalım.
Belli olmaz.
Aynen bir topa.
Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Oh yeah.
Ay yeah.
Alın o topu.
Abi ne yap, sevindim yani.
Oh!
O Pepe'nin kafa yarıldı.
Kafa gitti adamın. Aa, benim kaleciye bak.
Ama Casillas manyak manyak Casillas.
Oha, uzadı kaleci. Kaleci uzadı, gördün mü?
Hayır, hayır, hayır. Başka kimse.
Atın o golü be.
Abi aşırtma vurma. Ben İbrahimovic'le aşırtma oradan vurulmaz. Aşırtma zaten böyle uzaktan vurmak için değil ki.
Biliyorum da belki yani belki.
Belki belki bombeli şutla atar oradan.
Oğlum ya, Mertesaker'den çalım atmaya çalışıyorum ya.
İyi iyi oynamaya başladın ha.
Açıldım açıldım da dakika yetmiş oldu.
Aç. Oo.
Oo. Bunu D'ye basarak mı yaptın?
Evet. Oradan bombeli vursam olurdu belki. Çünkü ben bir kere öyle bir gol atmıştım. Eric Cantona Cruyff dönüşü yapma bence.
Kaç? Abi atamazlar ya. Hissettim oradan ya. Oha. Oha, Pepe gidiyor. Pepe.
Haha.
Pepe korner.
Pepe atsaydı golü bırakırdı. Ama cross atar işte.
Hadi be. Abi Pepe ne güzel gittin lan öyle, helal olsun Pepe.
Yok abi, önü boştu zaten. Oradan Pepe'nin gitmesi imkansız.
Eyvah, Pepe yok defanstan.
Pepe gaza geldi.
Pepe'ye bak, hiç adam orta sahadan çıkmıyor.
Pepe Pepe gaza geldi ya.
Orta sahadan çıkmıyor çakal. <clears throat> Cross. Pas vereceksin biliyorum. Hissettim ama geç hissettim. Oha, oha. Oha. Fazla mı oldu?
<laughs> Ya bilmiyorum ki ya, zıbandım ben. Yok, oradan zıbanmasam bile her türlü öyle vuracağını biliyorum ben.
Mertesacker gelme ya. Bu arada Mertesacker gerçekte böyle çok iyi değil yani.
Evet.
PES'te olsun falan ama gole biraz abartmış.
Ya çok abartmış. Zaten Mertesacker, ya Mertesacker FIFA'da hızını görmek istemezsin zaten. Hayır.
Oh be! Sonunda sevindim gerçekten. <clears throat>
Ya Benzema.
Ne yaptın Benzema?
Eski oyuncu. Hadi. Hadi. Hadi.
Ya ulan ulan. Ya bu kadar satış olabilir mi ya?
<laughs>
Helal olsun.
Ya
Bu arada ben gol atınca geçiliyor, sen gol atınca geçmiyor herhalde.
bilmiyorum ki ya. Goley bana taktı mı?
Daha demin geçmiştin mi?
Baksana E S C basma sesi gelmiyor mu? Ayı gibi E S C basıyorum.
Herhalde ayarlar mı değişti ya?
<clears throat> Bilmiyorum. Güncelleme falan da yoktu golde ama.
Yok. Güncelleme gelmedi. Wolf Team'e geldi. <laughs> Wolf Team'le alakaysa.
Wolf Team oynanıyor mu hala ya?
Ya atma. Hayır.
Korner, korner, korner de olabilir, korner de olabilir. Güzel, güzel, korner de olabilir. Ya şimdi bu olmadı ya.
Bu.
Ver.
<laughs> Bilerek vurdum.
Ve maç biter.
Bitmedi.
Ve maç biter. Tebrik ederim.
Tebrik.
Ya seksen dakika gol olmadı şeyde ikinci yarı. iki dakikada iki gol oldu. Golü böyle bir şey. Hemen iki vs ikiye geçiyoruz.
Tabii. Ben bir enerji atayım. Ener- Bir de Koscielny'yi sakatlamışsın.
Vurduk ayağına.
Bir de bende üç tane uzman var ama ne yapacağımı bilmiyorum. Zidane, Mata bir de Griezmann. Acaba Sanchez'e artı mı bassam?
Gel yanıma istiyorsan. Listeme davet ediyorum şu an. Tanıdık galiba. Aynen. Direkt çıktı beni görünce.
Çok tanıdık var zaten herkes.
<clears throat> Davet ediyorum, eşleş diyorum. Gelen gelsin.
Ben davet edeyim mi?
Et et. Ya çok listemden davet etmek istemiyorum. Zaten açık olan bir kişi var. Tamam, geldiniz mi? Okey.
Aa, ilk, ilk kadro seni çok zorlayacak gibi geliyor. İkinci yarılar ben alabilirim ama.
At beşimi.
Ne diyor ya? Anlamadım bir şey.
Ha, eşimi at diyor. Attım. Eşimi at. Attım oğlum.
Hala mı diyorsun? Aa, on altı süper Benzema Neymar çektirecek bize.
<clears throat> Neredeyiz ya?
Şimdi davet etmeye devam. Bir de benim şey sesim çok çıkabilir. Mouse.
Sıkıntı yok, bana çok gelmiyor herhalde, ses kısık. Yani sesim güzel geliyor da. Niye attık ki şimdi o adamı? Aman aman. Geldi mi? Heh, tamam işte.
<laughs> İyi bu ya. İyi iyi. <laughs> Bu sefer de bu gitti ya.
Ah, ah.
At efsane. Efsane. Hile.
Yo, bence tanıdık herhalde.
Efsane var. Ya, tanıdık ama yani efsanesi var, ayıp.
Olsun ya, efsane olsun, olacak canlandır.
Aha bunda da efsane varsa var ya.
Tanıyorsa.
Bayağı fark yiyeceğiz.
Evet. E, bu arada karşı takıma laf atmacı falan olmasın? Tanıdık zaten. Hiçbir şekilde olmasın.
Ben ya zaten atmıyorum.
Ee, bakalım tanıdık çıktı, neler yapacağız ama.
Ay. Of ikincisi, ikinci takımda da efsane var abi ya.
Nasıl şu an bak, şu an mı baktı ikinci takıma?
İ-, ay, ikinci takımda, i-, birinci takımda Cannavaro var, ikinci takımda da Gerd Bayern Münih'ten var abi.
Çok atmasınlar o zaman ya.
Ya çok biz
<clears throat> Hadi bakalım.
Ya fark at, çok fark atacaklar gibi geliyor.
Oh tamam. Şu an maç bizde, hissettim şu an.
Ya adamın defansı da çok bir sağlam.
Mehdi var ya, çok sıkıntı. Güzel güzel, offside çok güzel.
Şu ana kadar biz daha çok oynadık.
E, aynen. Üstünlük bizde şu an.
Hayır.
Hemen dikelim.
Daha yeni gördüm mesajı.
Abi Pepe'ye bak. Aşağıya verecek, ona verme, verdirmemem lazım ama.
Ya
Evet.
dedim ben sana, adam kırk level yani. Bir de efsane, defansı efsane ya, geçemeyiz.
Defansı neredeyse tam tersinden gideceğiz.
Defansı full uzman gibi bir şey. Mehdi Benatia var. Javi Martinez var. Burada gör beni.
Güzel. Bak şu an güzel gittik.
At İbra'ya. Erik. Erik.
Lan.
Var. Şimdi oradan forvete doğru yürür artık. Hayır, yürüyemedi.
Ha, efsaneye bakıyorum, nerede bu efsane diye. Korkuyorum.
Aha, efsane orada.
Hayır, korktum.
Dik. Yoksa kurtulamayacağız buradan. O bu adam kadrosu ki.
Heh tamam güzel.
İkinci ya. Fakemo diyor. Çok saçma bir şey. Atarsın abi. Abi. Ne yaptı?
<laughs> Yaz yazıyordum. Video mu dedi de videodayım dedim. Fake mi falan diyorlar.
Ben her an birisi rahatsız edebilir.
O Pepe verdi pasını.
Meşgulüm.
Dedi ve rahatsız oldu.
Rahatsız etmeyin beni.
Hadi. Abi Lewandowski.
Alır, alırsın.
Ben de değil. Oh oh rahatladım şu an.
Bunlar sesler gelebilir.
Gelmiyor şu an.
Yani videoya gelebilir ama. Ya Marcelo ne yapıyorsun ya? Ayıp Marcelo.
Tamam tamam, Robben Robben Ribery öldü ya, bir şey yapamazlar.
Sana
Aşağıya doğru verdim.
sana bir şey demiyorum.
Güzel.
Diyecektim ki sana çok sağlam bir defans verebilirim hem de en ucuza.
Kim?
Defansın geçilmez en azından. Kastan on altı Kastan. At atarsın. Ya at at gol be.
Lan! <laughs>
<laughs> Küfür ediyorlar ya.
Güzeldi ya bu.
<laughs> Ya Kastan yana abi kaleci açma.
Benim kaleci gördün mü? Benim kaleci.
Çöktürürsün bizi. Hayır.
Benzema bomboş.
Ya Benzema'ya vereceğim de vermiyor.
Benzema İbra'ya ver lütfen.
Hadi ya, alalım şu topu artık.
Marcelo'nun defansı iyi değil ki. Marcelo daha çok böyle koşma şeyi.
Abi Ribery top aldı bizden.
Alır, alırsın. Oley be.
<laughs> Şutları çok iyi karşı takımın.
Abi uzman Pepe al istiyorsan.
Ya alacaktım ama Modric aşağı aldım. Uzman Pepe ile düşünüyorum tabi. Ya da Marcelo.
Ya internet çöküyor. Be abi yanlış yere pas verirsen bir şey demişim, internet çökmek üzere geldi.
Sıkıntı yok. Aha.
İnternet çöktü daha demin.
Of, bu Lewandowski ne böyle ya? <clears throat>
Abi ya istiyorsan ben senin böyle ucuz oyuncularını alayım. G, G P biriksin, sen kendine Pepe al. Ya da sana böyle çok e, yedi yüz G P'ye falan çok güzel bir adam satabilirim.
Bilmiyorum. Yok ya, şu an şey yapmıyorum, çok sıkıntı çekmiyorum ya daha. Yani Real Madrid olması lazım.
Defans.
Benim için şey önemli.
Real Madrid'li olması lazım.
Takım ruhu.
Real Madrid'li. Sen alma amblemin yoksa yıllı mı?
Yıldı. Çok güzel.
Uzman değil mi?
Evet. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Offside.
Ya arabasını vermeyecek. Benim Cristiano Ronaldo'lu kadar
Ana biz bir tane atmışız. Güzel.
İbrahim'le attık ya.
Hı hı.
O bizi kurtardı.
İkinci yarı toparlarız belki ama ikinci yarı daha zordur belki.
Cannavaro. Hayır.
Verme, verme ona. Aha gol.
Ha ha kurtulduk.
Oh be. Gol dedim yani.
Anam. Abi şuraya geç. Onlar genellikle oradan vuruyorlar.
<clears throat> Oh be. Dik dik dik.
Ben vermedim ki. Ben E ile D'ye basılı tutuyordum.
Bitir artık, bitir. Heh, şimdi asıl
Abi ikinci yarı bizi gebertecekler ya abi. Keşke ikinciyi ataydım bari.
öyle mi diyorsun?
İlk, ilk yarı idare ettik de yani. Ya
İkinci takım görmedim ben.
adam diyor ki orta sahadan gol atacağım.
O kadar net yani.
Ben gördüm. Real Ma e, yine yine Bayern Münih. Gerd Messi var efsane.
Siyah ekran şu an bende, geldi mi sende?
Gerd Me. O adamın şutu kimdir kaçtır?
Şu an ben siyah ekran. Geldi mi sende?
Yo bende de siyah ekran. Bende de. Yo büyük adam maçtan çıkarsa siyah ekran oluyor.
Heh geldi.
Heh, geldi. Şey abi baksana Gerdime. Gördüğün gibi.
Allah.
Abi geriye pas ver. Ay Özil.
Bak şimdi bak, tipe bak, tipe tipe bak bak bak. Bak bak.
Bu çok güçlü ya efsane.
Of of of. İçimden altı F dört çekmek geliyor.
Evet, güzel bir pas.
Alexis atarsın. Övedesi var.
Efsane kalkmasın. Ama şimdi bizde efsane yok ya, yapmayın böyle. Bize acıyın. Bak bak efsane bile gol atıyormuş şuradan. Gole iyi para getiriyor mu cidden ya?
Ha. Abi sen mesela efsane çıkartabilirsen elli bin G P veriyor da.
Ha, sonunda şey yaptı. Ya of. <laughs> Adamlar hiç acımıyorlar bize.
Dalga geçiyorlar hatta. Z'ye bas istersen.
Çok hızlı lan bu.
Z'ye bas.
Bastın mı?
Dedim. Lan içeriden çıkardı. Hocam.
Oha. Hocaya gözlük, eline sözlük. <clears throat> Efsaneye gelmesin, efsaneye gelmesin, efsaneye gelmesin.
Öyle efsane gelmiş. Geldi ki boşuna.
Bak bak bir de aşıtma yapmış ya, aşıtma yapmış bir de ya. <sighs> Bak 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 nasıl sallanıyor.
<laughs> Aşk yazdım. Efsane haksızlık yazacaktım. Efsane haksızlık. Z'ye bas abi.
Yok basmayacağım şimdi.
Belki dene. Şimdi bas. Olmadı. Sanki O G'ler şey yap, sileyecek sizi.
Doğru, ha haklı bence.
Aynen ya. Oyun görevlisiymiş.
Ben de olsam ben de şey yapmam çok.
Ya al işte ya.
O ne lan? <laughs>
Harbi haksızlık ya.
Bir şey olmaz ya. Yani ne yapacak bir şey yok.
Adam yardırıyor her dakikada beş. <laughs> Aha Sanchez'e bak.
Parayı veren düdüğü çalar hesabı. Ulan Mehdi.
Z'ye basamadım.
Mehdi çok güçlü ya. Adam tek başına oynuyor herhalde.
Videoda rezil olmak mı?
<laughs> Oğlum zaten genelde yeniliyorum ki ben. Ne de rezil olayım ki. Aşk olsun yani ya. Zaten genelde yenil.
Ayıp ya, o kadar videoda yani.
<laughs> Videodayız, bir dört beş tane atsaydık bari. Oha, efsane top aldık.
Ben aldım. <laughs> Taktik abi. Ya Sanchez. Sanchez ona yetişirdi Javi Martinez olmasa da.
Abi Ribery, yani Ribery'e gitse de ne olacak ya.
Ben şu efsaneden korkuyorum. Biraz yana çekileyim. Welbeck.
Ben şu an şeyi okudum. Haklı değil mi ya? Bence de haklı. Ben hiç öyle düşünmedim.
Ya abi biz bence çıkak West'e takılak, bu ne ya? Yeminle adam her pozisyonda gol atıyor.
Yani şu an doğru bir şey söylüyor ya.
Duramazlar çünkü efsane çıkarmak için beş yüz K G P harcıyorlar.
beş yüz.
beş yüz K G P harcamıyorlar bir kere.
Ya o kadar harcamıyorlar da yine bir para var yani söz konusu.
Ya para var ya abi, mesela yetmiş lira ver, yetmiş bine bir tane süper çıkart. İyi süper paketinden. Her ne çıkarsa çıksın.
Onu efsane. Ama şöyle bir şey var. Oyun çok zevkli olmuyor yani. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz üzere. Çok da zevk aldığımızı söylemek. Gelsek de mesela bizde efsane olsa
Hani şu maçtan ben hiçbir şey anlamadım yani.
öyle ya. <clears throat> Çok da zevkli yok.
Şu an ben hiçbir şey anlamadım bu maçtan ya. Mesela bir ve bir atarken bayağı eğlendim ama.
Bak şimdi şöyle şöyle nasıl geliyor.
Abi geliyor. Ya efsane atma Allah'ını seviyorsan. Efsane atma. Oh, atma.
Adam artık o kadar rahatlamış ki orta sahadan falan atacak yani.
Abi.
İlla atacak orta sahada.
Şu an rahatsız olabilirsin biraz. Video ses gelebilir.
Şu an bir şey gelmiyor. Son iki dakika zaten.
Aynen, ne olacak ya?
Ama şöyle bir şey var. Mesela e, Goley oyuncuların hani üç yüz dört yüz kişi falan bir imza falan toplasa ya da bin kişi falan rahatça efsane bir şey gelir. Hani kaldırılmaz demiyorum. Sadece dengeleme. Mesela forvet oyuncusuna defans olmasın. Adam forvet mi defans mı belli değil.
Ben bence ben bence mikrofonumu kapatayım.
Sen bilirsin, bitti zaten. Tamam, bitti zaten.
Ya hazır
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Emre de geldiği için teşekkür ederim.
değil.
Ee, başka gün, e, <laughs> başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.